O yüzden sen İslam'ı gerçek İslam gibi yaşayacaksın. Ne demek istiyor yani nasıl İslam'ı tam yaşayacağım? Allah ve Rasul'ünün sünnetine göre yaşayacaksın. Allah ve Rasul'ü takip ettiğin zaman yahut onu takip eden zatları takip ettiğin zaman onlar seni güzel ahlaka götürecektir. Güzel ahlak da edebi sana kazandıracaktır ve sen edepli olduğun müddetçe kamil iman sahibi olacaksın. Gerçek iman sahibi olacaksın. Allah'ın rahmeti seninle olacak. Allah'ın koruması altında, himayesi altında şeytan ve nefsin şerlerinden muhafaza olacaksın. İşte bunlara güzel ahlak lazımdır. Bu güzel ahlak ve edebi de biz mürşid-i kamillerden, tarikat, yuvalarından alabiliriz kardeşlerim. E peki bu kazanımlar, bu faydalar bende var mı yok mu? Sen kendini nasıl ölçebilirsin? Senin içinden Allah'ı zikretmek geliyor mu? Senin içinden namaz kılmak geliyor mu? Senin içinden camiye koşmak geliyor mu? Sen yalnız kaldığın zaman ne yapıyorsun? Tek başına kaldığın zaman neyle meşgul oluyorsun? İşte bunlar bu sorun cevabıdır. Eğer sen tek başına kaldığın zaman Allah'ı zikrediyorsan, Kur'an okuyorsan, içinden camiye gitmek, medrese gitmek geliyorsa, sen kamil iman sayılırsın.